Öncelikle e, önümüzdeki Kurban Bayramı'nın, e, tüm Müslü, İslam, İslam aleminin, Müslümanların, Manavgat'ta hemşehrilerimizin Kurban Bayramı'nı e, tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını, huzur getirmesini, sağlık ve e, mutluluk getirmesini temenni ediyorum Yüce Mevla'dan. İnşallah en kısa sürede özlediğimiz geçmişteki bayramlara kavuşuruz. Yine büyük coşkularla kutlarız bayramlarımızı. E, gündem çok fazla bir gündem yok. Ben kısa tutmaya çalışacağım. Geçen toplantıda kaptırmışız, Arif abi bile uyutmuşuz. Onun için kısa tutmaya çalışacağım. Ee, aslında gündemden ziyade geçen toplantıda sorusunu sorduğumuz, cevabını alamadığımız konuları yeniden dile getirmek istiyorum.
Arif hala uyuyor.
Bir, bir tanesi sivrisinek konusuydu. Malum hava şartları çok sıcak gidiyor. Pandemiden dolayı insanlar evde kapalı kaldı, dışarı çıkamadılar, sıkıntıdalar, bunalımdalar. Ee, bari pencereleri açıp bir hava alıp nefes almak istiyorlar. Herkesin evinde klimalar vesaire yok. Ama sivrisinekten dolayı insanlar kapılarını açamıyor. Bana günde defalarca, basın toplantısından sonra da defalarca geldi bana mesajlar, görüntüler, çocuklarının görüntüleri sivrisinek ısırıklarıyla birlikte. O konuyu yeniden ele almak istedim çünkü hiç muhatap bulamadım. Apar topar bir alelacele bir ilaçlama, göstermelik bir ilaçlama başlatıldı ama çare olduğunu ben düşünmüyorum. on beş gün geçti, halen sivrisinek aynı şekilde devam ediyor. Bununla ilgili de hiçbir açıklama gelmedi. Şakayla karışık o gün bir şey daha söylemiştik. Ee, Şükrü Başkanımızın iki bin on dört seçimlerinin arkasında Cumhuriyet Meydanı'ndaki kampanyasını hatırlatmıştık vatandaşlarımıza. Yine aynı kampanyayı yaparsa cebini almaya kuyruğa benim de gireceğimi ilan etmiştim. Ee, şakayla karışık söylemiştik ama vatandaşlar bunu ciddiye almış. Soruyorlar bana ne zaman yapacakmış? Başkan bize de alıver cibinlik diye. Ben bu konuda açıklama bekliyorum. Ee, söylenen, vatandaşların söylediği, o zaman Menderes Başkan vardı, şimdi Muhittin Böcek var. Yapılmaz böyle bir kampanya. Ben Şükrü Başkan'dan bekliyorum böyle bir kampanyayı yeniden vatandaşlarımıza cibinlik dağıtacağına güveniyorum, inanıyorum. Yeniden bekliyoruz aynı kampanyayı. Diğer bir konuya geçecek olursak, Ulualan mevzusu. Maalesef Bakanlar geldikten sonra özellikle bizim geçen iki hafta önceki basın açıklamamızın arkasından bir sessizlik çöktü. Değişik konularda gündem oluşturulmaya çalışıldı. Ulualan sanki unutturulmaya çalışılıyor gibime geliyor. Bunu hissediyoruz. Ama e, daha öncesinde bakanlar gelmeden önce hep gündem şuydu. Manavgat'ta golf istemiyoruz. Golf sahası olmasın. Değişik şeyler isteyenler, değişik e, projeler dile getirildi ama en önemli nokta vatandaştan saklanan, gizlenen, her defasında yapılan yine e, Ulualan'da da yapıldı. Maalesef e, o süreci tekrarlamıyorum. Başından itibaren yazışmaları vesaireleri geçen toplantıda zaten dile getirdik. Ama bin dokuz yüz on beş dönüm golf arazisinin olduğu unutturulmaya çalışılıyor. Bu, bu proje Büyükşehir şey, e, Manavgat Belediye'mizin Manavgat Belediye'mizin projesi. Bakanlığa sunduğu taslak, hani videoda da izlemiştik ya, bir bütün olarak ele aldık. Sorgun bölgesi, Titreyen bölgesi, Kızılağaç bölgesi, sadece bu golf alanlarının olduğu yer plan dışı kaldı. E, revizyona gitti bakanlık tarafından denilen alanda maalesef saklanmak istenen, ben öyle düşünüyorum artık, yani iyi niyet göremiyorum artık. bin dokuz yüz on beş dönüm Manavgat Belediye'mizin hazırladığı planda golf alanı, alanı var. Lejantında da var. Vay efendim, e, plan notları şöyleydi böyleydi. Ben orasını bilmem. Açıklasınlar o zaman plan notlarını. Görelim. Gerçekten golf alanı diye gösterilen yerde mi e, eğlence mekanları ve aktivite mekanları var? Yoksa e, yanındaki diğer alanlarda mı var? Diğer alanlarda var. E, görüyoruz. Burada lejantta var. Açıklansın, açıklama bekliyoruz. Biz bunları sormuştuk. Ee, akabinde özellikle çevrecilikten dem vuruyorlar. Her defasında çevreciliği e, bahsediyorlar. Ee, İstanbul'daki Gezi Parkı olaylarını da hatırlıyoruz. Ama kendi hazırladıkları projede geçen toplantıda da söyledim. Buna cevap bekledik ama hiçbir şekilde cevap verilmedi. Şu alan hemen golf alanlarının bitişiğinde yüz elli dönüm on beş hektarlık bir alan turistik tesis alanı olarak, yani yoğunluğun en fazla olduğu alan, inşaat yoğunluğunun en fazla olduğu alan Ama şu uydu görüntüsünde de bakarsak, örtüştürürsek, şurası uçak pisti dediğimiz ormanın e, pistinin olduğu yer, hemen yan tarafı. Şimdi buradan bakalım, uydu görüntüsünden bakalım. Şu uçak pistinin olduğu alan hemen yan tarafı. Üzeri bunun lekeli ama şeyden, Google'dan da bakmak isterseniz sonrasında tekrar bakın. Orman alanının en yoğun olduğu yer. Ormanın en yoğun olduğu yer. Yani buraya oteli nasıl, turistik tesis alanını nasıl reva görürler? Binlerce ağacın kesilmesini nasıl izah ederler? Ben vatandaşın takdirine bırakıyorum. Eğer bu proje uygulansaydı, bakanlıktan reddedilmeseydi binlerce ağaç katledilecekti orada. <coughs> Hemen e, iki bin on dokuz seçimlerinin öncesine dönelim. Titreyen Göl bölgesinde e, yapılan, artık aleni olarak ben de şov diyorum. Geçen e, toplantımızda bundan imtina ettim. Ama bu şovdu. Orada ağaçlar kesiliyor diye kendi teklifini kendilerinin hazırladığı planı e, S T K'lara da, insanlara da, vatandaş, Manavgat halkına da e, yanlış bilgilendirerek orada bir siyasi şov yapıldı. Oradaki ticari alanların teklifini sunan, oradaki planı sunan, geçen toplantımızda da videoyu da izledik. Bizzat bakanların huzurunda Şükrü Sözen Başkanımız kendisi ifade etti. İfade de etti demiyorum, itiraf etti. Artık ee, ben de bu noktaya doğru ilerliyorum. Çünkü arkasından yapılan açıklamalara bakın. Vay efendim, buranın ihalesini yapan bakanlık, parasını alan ba- e, bakanlık. E, kim alacaktı? Manavgat Belediyesi'nin ihalesini yaptığı yerlerin parasını kim alıyor? Birilerine mi bağışlıyorlar? Kamunun parasıdır. Kamu parasına, devlet parasına sahip çıkar. Bu belediyede de böyledir. Yer sahibi, oradaki hak sahibi bakanlıktır. İhalesini yapmıştır ve parasını da alır. Ama orada en önemli detay oradaki planı kimin yaptığı. Planı da yapan Manavgat Belediyesi. Bunu da kendisi bizzat bakanların huzurunda, onca S T K'nın huzurunda ifade etmiştir. Her defasında karşılaşıyoruz. Hep bir halka ayaklandırıyoruz, S T K'ları toparlıyoruz. Ben yapmadım, bakanlık yaptı. Ondan sonra geri çekil.
İnsanları e, ateşin iç, içine atıp vatan, e, vatandaşın aklını karıştırıp ondan sonra geri çekiliniyor. Mağdur pozisyonuna sokuyorlar kendilerini. Buradan bir şeyler devşirmeye çalışılıyor. Siyaset üretilmeye çalışılıyor. Bu hiç hoş değil. Manavgat halkı bunu hak etmiyor. Ee, projelere bakarsak zaten çok da fazla örtüşmeyen bir şey yok. Yani Bakan, e, Turizm Bakanımızın da e, vaatlerinden sonra uzlaşılamayacak çok fazla bir şey gözükmüyor. Bakan resmen açık çek verdi. Siz isteyin ben yapayım. Buradan geri, e, kazanılacak gelirleri yine Manavgat'a harcayacağım diye defalarca üstüne basa basa ifade etti. Yol isteyin açayım. Onu istediler yaparız. Her şeyi e, vaat etti bakan. Yani anlaşılamayacak bir ortak nokta buluşulamayacak bir şey yok. Yeter ki iyi niyetle, amaç üzüm yemek olsun. Artıları eksileri tartışıldı. Yine de e, konuşma, uzlaşma kapılarını kapatmadı bakanlar. Bu konuda da yine aracı olmam gerekiyorsa ben aracı da olurum. Bunlar uzlaşıyla çözülecek bir şey. Bakanlık, hükümetimiz bu konuda gerekli adımları attı ki iki tane tarihinde baka, e, Manavgat tarihinde ilk defa iki bakan birden e, Manavgat'a geldi. Bu konuyu o kadar önemsediler ki ben de çok önemsedim. E, il başkanımızla, il başkanımızı ziyaret ettik, meclis üyelerimizi, e, yönetim kurulu arkadaşlarımızla, bakan, e, bakanlıktan randevu talep ettik, milletvekillerimizle görüştük. Konuyu detaylı bir şekilde ilettik. Manavgat'ın hassasiyetlerini ilettik. Revizyon yapılması ihtiyacı olan şeyleri dile getirdik. Ki başarılı da olunmuş. Ben buradan yeniden tekrar teşekkür ediyorum milletvekillerimize, özellikle il başkanımıza bu konuyu aktardıkları için bakanlarımıza ve bakanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu konuyu bu kadar önemseyip Manavgat'a geldikleri için. Ee, geçen basın açıklamamızdan sonra adeta telefon yağdı. Ee, sosyal medyadan mesajlar geldi. Başkanım biz bu konuyu böyle bilmiyorduk. Bize böyle izah edilmedi. Bilseydik biz bu imzaları atmazdık. İmza kampanyasında e, bize şöyle anlattılar, böyle anlattılar. Yani resmen insanların, vatandaşımızın bana anlattıklarına göre karga tulumba imza attırılmış orada. Kandırılmışlar insanlar.
Güzelce izah edilse olmaz mıydı? Yani amaç sadece skor mu? Orada imza toplamak mı? seksen doksan bin imzadan bahsediliyor. Bu kadar e, vatandaşların kuşkuları da var. seksen bin doksan bin imza nerede nasıl muhafaza ediliyor? İnsanların kişi, anlattıklarına göre ben görmedim. Sizler biliyorsunuzdur mutlaka basın mensubu olarak. Bir matbu dilekçe, altında kişisel bilgiler, e, T C kimlik numarası, adres, e, artı telefon numaralarının olduğu bir dilekçe benim e, bana anlatıldığı kadarıyla. Bu kadar imza, seksen doksan bin kişinin kişisel verileri nasıl saklanıyor? Nereye iletiyorlar? Düzenli olarak bir iletilen bir koruma altına alındı mı? Bu yani e, dolandırıcılık vesaire bunlar gündemimizde olan şeyler. E, insanların kişisel verileri kullanılarak çeşitli dolandırıcılıklar yapılıyor. Bunlar duyuluyor. Yani hepimiz tarafından biliniyor. Bunca kişisel veri nasıl muhafaza ediliyor? Kimin güvencesi altında? Ee, ben merak ediyorum. Kamu adına merak ediyorum. Bu konuda da kesinlikle bir cevap bekliyorum. Artık bu cevabı platform mu verir, Şükrü Başkan mı verir, e, S T K'lar mı verir? Ama bir cevap bekliyorum. Kamu adına, vatandaşlarımız adına bir cevap bekliyorum ben bunda. Çünkü önemli bir konu. İnsanlar imzaları alınırken kandırıldı. Bir de akabinde dolandırılmasın, mağdur olmasınlar. Satılıyor, kişisel veriler satıldığını duyuyoruz. Çalındığını duy- duyuyoruz. Bu, bunların üzerinden dolandırıcılık yapıldığını duyuyoruz. İnsanlar bir de buradan mağdur olmasın. Zaten pandemi yaşadık. üç beş sene sonra hiç kullanmadığı hattan vesaireden dolandırıldığı e, dile geliyor. Dersine iyi çalışsın falan demiş ama benim mesleğim inşaat mühendisi. Ben inşaat mühendisiyim. Ee, pardon. Ben söylediklerimi daha öncesinde, bundan üç dört ay öncesinde Mart ayında karşılıklı basın açıklamalarımız oldu. Orada da defalarca ifade ettik. Yine ifade ediyorum. Bıkmadan, usanmadan yine ifade edeceğim. Manavgat'ın önünü açsınlar. Manavgat'a hizmet getirilsin. Manavgat'a takoz olmasınlar. Ee, ilgili plan şu D dört yüz karayolu. Aşağı Işıklar eski köy tarlası dediğimiz mera alanı. Burası ee, E, yolun üst tarafı ve alt tarafı iki yüz metre derinliğinde imar çalışması yapıldı. Tarihleri, şeyleri daha önce açıkladık. bir bölü beş binliği Büyükşehir Belediyesi'nden, bir bölü binliği e, Manavgat Belediyesi'nden iki bin on sekiz yılında geçti. Daha sonrasında e, Manavgat Belediyesi onun yükümlülüğünde e, on sekiz uygulaması diye bahsedilen halkın dilindeki on sekiz uygulaması e, o yapılması gerekiyor. Yani arsa vasfına kavuşması için on sekiz uygulaması yapılması gerekiyor. Neden tahsisini almadı? Ee, ön tahsis yok vesaire yok. Zaten burası başlangıcında Menderes Başkan taraf, e, zamanında bizler tarafından, bakanlar tarafından, milletvekilleri tarafımız tarafından teklif edildi. Zaten ondan sağlık tesis alanı olarak belirlendi ve bir bölü beş binlik, bir bölü binlik de bu şekilde uygulandı. Planlar hazırlandı. Şimdi iki yüz metre derinliğinde o, e, bir plan hazırlandı. Kamu yararı, burası tarım alanı. Tarım alanından kamu yararı gözetilerek iki yüz metrelik alt tarafta ve üst tarafta iki yüz metre derinliğinde bir planlama yapıldı. iki yüz metre hemen hemen şuradan geçiyor. Geri kalan kısım hazineye kalacak. on sekiz uygulaması bittikten sonra şu kısım arsa vasfına dönecek. Yani amacı dışında e, şu anda e, tahsisini yapsa Sağlık Bakanlığı tarlayı tahsis altmış altı bin üç yüz elli dokuz metrekare tarlayı tahsis etmiş olacak. Amacı dışında bir şeyi tahsis etmiş olacak. Ama sadece plan içinde kalan iki yüz metrelik sınırda kalan kısmı arsa vasfına dönüştükten sonra, geometrisi belirlendikten sonra, geometrisi belirlenmesi neden önemli? Oraya ne sığıyor, ne sığmıyor, şekli şemali nasıl olacak projenin, neresinde yol olacak. Ama e, bunlar yapılmadan, on sekiz uygulaması tamamlanmadan e, tahsis yapılsa geri kalan alan amacı dışında tahsis edilmiş olacak. Ama benim isteğim, belediyeden istediğim bir an önce bu on sekiz uygulamasını tamamlasınlar, arsa vasfına dönüşsün, tahsisini de yaptıralım, Manavgat Devlet Hastanesi'ne kavuşsun. Ve inşallah e, şeyi de gözetirler, geometrisini düzgün bir şekilde planlarlar, yolunu belini güzelce planlarlar ki veya alt tarafta tarımsal arazi olarak kalacak kısma bitişik planlarlarsa en azından yeşil alan olarak belki sonrasında yine bakanlık, Sağlık Bakanlığı tahsisini isteyebilir oranın.
Bütünleşik olarak kullanılabilir.
Sayın e, Sözen'in ya da Manavgat Belediyesi'nin daha önce sunmuş olduğu proje eğer kabul edilmiş olsaydı bir çevre katliamına atıfta bulundunuz.
Evet, yüz elli dönümlük alan ormanın T T A turistik tesis alanı. Yeniden göstereyim. Şurası hemen golf sahalarının bitişiğinde üç tane golf sahası da belediyenin projesinde var. Ee, kurumsal olarak bakıyorum, belediyenin diyorum, Şükrü Başkan demiyorum özellikle. Ee, yüz elli dönüm burası T T A. İnşaat yoğunluğunun ne olduğunu da bilirsiniz. Az buçuk otellerden şahitsiniz. Orada, orası da ormanın en yoğun olduğu alan.
Bu kişisel verilerin korunması hakkında bazı endişeleriniz olduğunu söylediniz.
Evet.
Yani bu verilerin e, piyasada başka kötü niyetli kişilerin geçtiğinde satıldığını da söylediniz. Ama buradaki platformdaki bu imzaları toplayan kişiler aslında oda başkanları. Yani sonuçta bu veriler o belediyede veya oda başkanlarında toplanıyor.
Ben ki ben kimseye itham etmiyorum. Bu konuda açıklama bekliyorum. Yani e,
Yani onların oda başkanı, o imza toplayanların oda başkanı olması o imzaların bulunduğu yerin güvenilir olduğunu zaten göstermiyor. Çünkü oda üyelerinin bütün bilgileri oda başkanlarında, odalarında var zaten.
nasıl nasıl muhafaza ediliyor? Çadırda imzalar alındıktan sonra götürüp bir yerde mi teslim ediliyor? Tutanak altında mı teslim ediliyor? Onları hiç bilmiyorum. Ben bu konularda açıklama bekliyorum.
Turizm Bakanlığı'na yollandı imzalar.
Net.
Biriktirilip biriktirilip parça parça Turizm Bakanlığı'na gitti.
Ben bunların açıklamasını bekliyorum açıkçası.
Yani orada imza toplayan kurumlar genelde oda başkanlarıydı. Belediye başkanıydı. Haliyle
Parça parça mı gönderdi? Her e, S T K kendi topladığı imzayı tutanak altına alıp mı gönderdi?
yani oda başkanlarının
Ben bu konularda açıklama bekliyorum. Vatandaşların tedirginliğini dile getirdim ben. Ben kimseye itham etmedim.
Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na göre eğer vatandaşlık numarası alınıyorsa karşılığında imzalı bir kağıt verilmesi gerekiyor. Bu verileri başka bir yerde kullanmayacağım diye. Kanun böyle.
Var mı öyle bir verilen kağıt? Ben bilmiyorum. Bilmediğim için soruyorum. Yani e, platformda böyle bir imza dilekçe verildikten sonra, T C'ler alındıktan sonra bu verilerin başka bir amaçla kullanılmayacağına dair bir e, ne diyeyim garanti kağıdı verildi mi?
Bilmiyorum ben.
Ben de merak ediyorum bunları.